Diyor ki o zaman size bir yarış düzenleyeceğim. Şöyle bir bölme var. Burada bir yarış yapalım diyor. Çinli ya da Acem ressamlar biz bu duvarda çalışacağız diyor. Anadolu ressamlar bu duvarda çalışmayı kabul ediyorlar. Bunlar sipariş veriyorlar. Acem ressamlar bin bir renkli şeyler söylüyor. O kadar güzel boyalar, işte fırçalar, şunlar bunlar. Anadolu ressamlar sadece zımpara istiyorlar, cila istiyorlar. Araya bir bölme çekiyorlar, bir aylık bir süre veriyorlar. Bir ayın sonunda burası diyor ki biz hazırız. Burası diyor ki onlar hazırsa biz de hazırız. Padişah ekibi geliyor, önce buraya bakıyorlar, öyle böyle bir resim değil. Öyle bir motif var ki bin bir renk, o kadar güzel ki. Kanaatleri şu, burası birinci olmuştu ama bir açın şuraya bakalım. Perde açıldığı zaman herkes şaşırıyor. Niye şaşırıyor? Aynı resim, aynı şekilde fakat burada daha canlı. Meğer şöyle bir şey yapmışlar. Burası resim yaparken orası sadece zımpara yapmış, cila yapmış, bir şeyler yapmış. Buraya ayna konumuna getirmişler. Burası açıldığı zaman burada ne varsa karşıya daha güzel yansıyor. Burası birinci oluyor ama buradan bize verilen bazı mesajlar var. Deniliyor ki insanın gönlü bir aynadır. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Onun için arkadaşlar sınav bir süreç. Sınavı nasıl değerlendirdiğimiz çok önemli. Nasıl bakarsak öyle göreceğiz. Siz emek verdiniz, gayret ettiniz, uğraştınız, çalıştınız. Birileri gitti dışarıda bir şeyler yaptı, siz hala buradasınız. Birileri bir şeyler anlattı, şu oldu, bu oldu. Benim sizden son bir ricam var. Hocalar geldi burada anlattı, güzel şeyler söylediğinde alkışladık, şunu yaptık, bunu yaptık. Unutmayın, insanı kendi, insanın kendini takdir etmesi daha önemlidir. Sınav sonucu ne olursa olsun siz büyük bir başarı gösterdiniz. Sene başından beri emek verdiniz, gayret ettiniz, bazen düştünüz, bıraktınız, rahat etmediniz, bir daha başladınız. Sınav sonucu ne olursa olsun siz başarılısınız. Şimdiye kadar belki hep birilerini alkışladık ama gelin sürecin sonunda bir yıllık emek verdiğimiz için, ciddi anlamda uğraştığımız için kendimizi şöyle güçlü bir alkışlayalım. Bunu başarınca arkadaşlar, elbette sınavda başarılı olmanızı canı gönülden istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.